Ya.
LOL oyna dedin, LOL'e girdirdin beni. Gidiyor mu şimdi?
E, şakasına demişti.
Kapıdan çık da dayağı nasıl yiyorum bakayım.
<laughs>
Karşımızda Şenlikli Kassadin var. Şenligindenmiş. Ha şenlik. Ha şenlik. Eğlence gibi şenlik.
Abi dur hele, gitarını kırar. Kırarlar. Abi valla.
Canını kırarsan. Ne yapıyorsun lan, kendi kendine hopluyor zıplıyor.
O zaman şöyle iyi. Şöyle iyi mi abi?
Şu deli dana gibi nereye gidiyor ya?
Abi şöyle iyi mi?
Lan totemli bir de oralar. Bak gitti, ölecek salak.
Düzgün oldu mu sence?
Oldu oldu, eline sağlık. <laughs> Rahatsız ya. Adam ruh hastası ya. Neyse.
Ne oldu? İyi hadi.
Küçük bir yolda Kassadin. Ah kafam. Ona vurmak için o farmı heba ettik. Değdi mi? Bence değmedi ama.
Demedi, Allah kahretsin.
Adam farm almak için bana vurmadı ama ben ona vurmak için farm kaçırdım.
Lan lan.
Milyon bot diye kill aldılar ha.
Aa. Ben bugün bir şey aldım.
Şalım bir şeyler. Hı. Ne aldın?
Ne düşün? Ha, Sante aldım. Sonraki girdiğim her maçlarda Sante karşıma geldi. Vallahi bereketliyim ha. Yemin olsun bak. Bir ben oynadığım maç var. Bir sonra benden oynayan var.
Hmm. Bayağı çabuk almış.
Benim maçımda tekrar geldi. Bir de şimdi gene bu maçta var. Senin maçında. He. Allah.
Senti ne lan?
Şu var ya ya.
Ha, Ksante.
Soldaki. Kısante.
Sante mi? Sante mi? Lan. Dertlerim çok.
Kafa duman duman. Yara izlerim çok.
Lan aptal magi.
Kalmadı. <laughs>
Ekrana girip kafa atacağım şimdi salağa.
Ah parmağım.
Ya vurmadım adama da bana niye dönüyorsun kardeşim ya? Ruh hastası man.
Dertlerim çok. Kafa duman duman. Yara izlerim çok. Devamı nasıl abi?
Kalmamış kimse de iman diyor. Lan komik mi lan? Bu şarkı diyor imansızlara gelsin diyor. Bütün Şimdi ateistlere gelsin diyor.
Allahsızlara gelsin diye. <laughs> Ya şu ayağı çabuk rün de çok bozuk ya.
Niye lan?
Nasıl alıyorlar ya Allah'ım, nasıl gıcık oluyor. Çok iğrenç bir şey. Aa kayın geldi, kayın geldi.
Kayın gelme kayın. Hain kayın diyor.
Kayın, kayınvalidene.
Hain kayın.
Kaynana. Kaynana bir demet çiçek göndereyim. Ay abi bence bunu keser çıkarsın. Hadi Ignite.
Tutuşturu bırakamadım lan.
Aa! Çok kötü oldu.
Lan onu alsaydık iyiydi be.
Allah iyiydi ya. Nasıl bırakamadık? İşte şeyin kötü yanları. Bu basıyorsun menzil çıkıyor, şey atıyorsun ya. Direkt tık diye tıklayacaktın gidecekti.
Hmm.
Ben iyi ki ona alıştım ya. Dünya varmış. Ben bir aralar hep Irelia oynuyordum. Irelia main'im ya. Yani eskiden, şu an pek oynamıyorum da. O işte e, oto olmayınca böyle Q'ya basıyor, menzil çıkıyor, farmları öyle Q Q yapıyor. O da karakteri bir yavaşlatıyordu ki var ya, görmen lazım. Ondan sonra işte en son gıcık olduydum falandı filandı öyle. Bir pot daha bas bence, yoksa bu adam seni keser. Kalmadı duman duman. Ne var ak? Sen nerede on? Sakın.
Gene başladılar ya birbirleriyle dalaşmaya.
He. Flame yapma. Oha ne, ne, ne kadar hızlı ping dedi lan. <laughs> Duman duman. Sante de güzel çar.
Sante sante.
Ama bir şey nerf yedi. İlk çıktığında. İlk çıktığında bir güçlüydü abi. Görmen lazım. Böyle bir yeri olamaz. Ama sonradan nerflediler. Şu an kötü durumda da gene kötünün iyisi yani.
Hmm.
Ah geleni şey yap, tıt tıtlayayım oynayın hadi diyor. Yana izlerim çok. Sante'nin hatası şu. Ee, Queen bunu vuruyor, itiyor ya, kendi de takla atıyor geri kaç.
Hı hı. Hı hı.
O sırada W basıp e, o W basınca Sante uçmuyor, e, işte böyle atılmalara falan karşı durabiliyor.
Hı.
O yüzden de o zıplatma skillini attığında W basacak Sante.
Birileri altı level olmuş. Bakar mısın? Sarhoş var mı?
O şekilde de onun zıplatmasını yemeyecek ve takasta üstün çıkacak. Eğer onu yaparsa lane'i kazanır. Aha Kayn var. Evelynn'in orada. Scuttle'ı kaçırdı enayi. <laughs> Farmlara bak. Sen galiba aşk kukuşkosun. İyi, ne kadar gıcık bir şarkı ya. İnternette göre göre dilime takıldı. Allah kahretsin. Aşk oyun. Kalmadı duman. Duman duman.
Orada şunu kesmem lazımdı ya.
He ya. Öyle olunca benim çok içime oturuyor. Bütün boy, oyun boyu unutamıyorum.
Orada bunu kesmedim. Şimdi bu beni kesecek.
He. <laughs> Bir de sana öyle oluyor dediğin gibi.
Ne güzel şeyde öne geçecektim.
X P'ye de öne geçecektin. Kill'de öne geçecektin. Kuleye vuracaktın. Her şekilde öne geçecektin. Bizim Nilah kill almıyor ki. Sen ne kill alıyor sürekli? Bir taba bastın abi. Almadı. Adam bildiğin doğuştan Malmortius'u var ya. Nasıl satayım, o da saçma. Aa, Evelynn de öldü. Evelynn trollüyor bu arada var ya.
Bilmiyorum, biri trollüyor ama kim?
Gitti öldü. Ulan sıçrasına sıçrası mı vardı bunun? Yara izlerim çok.
Erik merik var mıdır?
Aa! Wow! Oh my god! Aa, sıkıştık, öldük burada. Allah kahretsin ya.
Lan vur şunu.
Yardım!
Mantar bırakamadım.
Blue! Evelynn de yakalayamayacak onları. Neyse böyle şeydir. Vur lan sen lan, git lan. Devam et lan. Git lan. Vuruyor lan, vur lan. Vay geri zekalı, öldü.
Neyse ejderi aldık.
Bir baksana abi o fight'a. Fight'a fight'a.
Şuraya bir tane mantar bırakamadım ya.
Hop be. Çay getireyim mi?
Acele edin. Varsa içeriz lan. Dinozor.
Çaylar.
Neyse o da kill çıkartamamıştı. Yine bir mantar bırakabilseydik iyiydi.
Senin çay ısındı mı?
Bilseydim tutuşturu kaynağı atardım. Ben şu Kassadin Evelynn'in önünde duruyordu. Kassadin'i keser diye düşündüm. Tutuşturu Kassadin'e attım ama hiç Kassadin'e pek bir hasar olmadı.
Ben de çıkalım.
Lan bu ne ya? <laughs> Bir alamet.
Uy ana ana ana. Bot da sürekli kill alıyor, kill veriyor, kill alıyor, kill veriyor, kill alıyor, kill veriyor.
Yuumi beş iki beş oynuyor.
Perfect K D A Yuumi. Perfect K D A Yuumi. Yuumi. Perfect K D A Yuumi. Perfect K D A Yuumi. Kanka anlamadığım tek şey sen nasıl suru sur suril niye abi Z'ye basma.
Ya bu böyle Q ata ata.
Suriliyor. Sırılıyor. Nasıl sıyrılıyor? Ha.
Çok hoş.
Allah Allah. Benim maçıma da bir Evelynn geldiydi var ya. Taşıdıydı beni, Allah razı olsun. Taşındım. Ama onda da gene oynadıydım ha. Çok da kötü değildim. Zenna! Draven, Draven. Draven, Draven.
Oradan görmüyordur değil mi onu?
Bilmiyorum ki vallahi. Görmüyor. Hayır görmüyor, görmüyor. Of bu aralar ne çok yağmur yağıyor ya.
Nane yemedik mi?
Ya. Sıçra. Ataydın kaçardım belki.
Oynuyor şerefsiz bizde.
Bir şeye baksana şu kulenin oraya. Gidip götürsen. Plate'i de alamadık. Görüyor musun plate'in durduğu yeri? <laughs> Ee, en iyi M R itemi bence Ruh Gömleğiyle Malmortius da. Malmortius da sadece büyük kalkanı veriyor ya. Aklın sonu sal-, saldırı hızı falan da bir şeyler veriyor ya.
Hı hı.
O yüzden iyi. Onun dışında yoksa Malmortius en iyisi bence. Ruh Gömleği de bayağı iyi. Allah o item hala alınıyor mu? Quinn'in aldığı iteme baksana. Uzun zamandır hiç kimse de görmüyorum o itemi. Fırtına biçen miydi? Cam biçen miydi? Şu Quinn'deki item.
Hmm.
Bayağıdır görmüyorum kimsede. Kalmadı duman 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 duman. Yara. Oha! Aa, Kassadin canı bilmiş. Abi o da bizde. Çalma lan! Ha, iyi.
Güzel oynadı ama. Ha.
Helal olsun dayı. <laughs> Bir tane dayı var ya. Çakmağın var mı diyor ya. Çakmağın var mı ne diyor? Sigarasını yakacak. Adam da şey yapıyor. Ee, ne yapıyordu? Arabada tek ne?
Beş.
<laughs> İşte ee, giderken
Hı.
na, na, yani nasıl desem ki? La, lastiklere gaz veriyor. Lastikten alemi ne çıkıyor? Ya da egzoz yerinden alemi ne çıkıyor? Oradan cigarayı yakıyor. Dayı da diyor ki helal olsun dayı diyor. <laughs> Çok iyi ya. Dayı da sarhoş herhalde, bir komik söylüyor ki. Kafa duman duman. Abi senin totemlerin çok güzel ya.
Çünkü ben çok güzelim.
Ben de güzelim de benimkiler niye <laughs> güzel değil? Ya izlerim çok. Aha duman duman dırın ilaha var ya.
Ağzına tükürdüler vallahi.
Abo, bo, bo. Öldü. Vay gerizekalı evlin.
O ne lan?
Kavelin gerizekalı.
Biz de nane yedik.
Yara beni. Ah be.
Ya
Aha bizim hani daha söylüyor.
şu
Ah be. Oha.
şey sıkıntı.
Kine. Kayna. Draven. Yuumi.
Kaynda değil ya, Yuumi denen şerefsiz köpek.
Yuumi. Yuumi nerf aldı bir de. Can basamıyor herhalde.
Olmaz olsun öyle nerf. Bak kime vuruyor, kuleye bak.
Ay canlara. Bir de hala da alıyorlar ya. Allah'ım ne kadar iğrenç bir karakter bu Yuumi. Oyundan kaldırsınlar ya. Dayı. Lan biri yetişsin lan. Lan.
Yara izlerim çok. Kafa duman duman. Helal olsun değerli. Her yerde de totem var ya. Aha maviyi çalabilsek. Öleceksin lan. Ha Nilah da gelmiş. Nilah'a nikah basacağım. <laughs> Helal olsun değerli. Ölmesen de.
Oha.
Oha senin adın nasıl can basıyor abi? Ana izle. Allah! Bismillah.
Böyle bok gibi gelirsen böyle bok gibi ölürsün.
<laughs>
Ne sıçraya ne gerek vardı?
Ya sal sen zehri ölecek ya. Gerize kendisi de öldü. Mal bu ya. Vallahi katkısız geri zekalı. Ne oldu kanki? Vuramadın sanki. Bot otoban oldu anasını satayım.
Hayır geride... Neyse hiç gerek yoktu da neyse.
Hem kendini öldürttü. Hem kili çaldı. Hadi kili çalmasına neyse de kendini öldürttü geri zekalı.
Zaten ölecekti.
Hmm. Allah Allah.
Nereye gitsek bir pembe totem.
Gözlerim çok duman duman dı. Lan oğlum lan. Lan lan lan. Lan kerata. <laughs> Oha sen ölmedi. Ah be. Şu kuleyi bir alamadık ya. Allah artık şu kuleyi ya.
Sen ne iyi oynuyor ya?
He.
Biri boka bastı.
Abi sence e, LoL'de şu şamp şampiyonu alan net e, iyi oynuyordur yani şampiyonu oynuyorsa iyi oynuyordur dediğim bir hero var mı?
Olmaz olur mu? Yasuo var oğlum.
<laughs> Olmaz olur mu ya var diye. Ah be. <laughs>
Ya sıçacağım pembe totemini de ya.
Gene mi? Oha. Oy çaylar.
Ne oldu lan? Sen de boka bastın galiba.
Kassadin soloya gidiyor Santen'in oraya.
Hmm.
Pingat.
Görmüştür herhalde.
Hayret gitmiyor gerizekalı. Niye gitmiyor? Aha masaj geldi. Atla oğlum.
Takım canavar ya. Oha, o nasıl skill lan? Aha.
Sen o adam yakalayamam yeğenim. Aa buradan çıkacak. Çıkmadı. Sürpriz yumurta. <laughs> Lan. Kuleye ölecek.
Sıçacağım ya. Nereye gidiyorsun hadi Allah'ını seversen.
<laughs> Ne?
Aa sıçayım abi. Nasıl bir şeymiş ya.
Mal ya.
Bizi salak etti adam ya. üç bin üç yüz gold param olmuş lan.
Maşallah. Şöyle takımlar Şöyle takımlar vardı da biz mi oynamadık ya?
Ya herkes oynuyor ya maşallah.
Vallahi şöyle takımlar vardı da biz mi oynamadık be? Ula hayat. Oy. Yara izlerim. <laughs> Evelynn daha şerefsiz değil ha. <laughs> Ah lan adama yazık oldu. Ebediyenizin bitmesine yüz yetmiş yedi gold var. Ama yüz yetmiş gold adamlar. Skatılı çaldı köpek. Yara izlerim çok. Kopa duman duman dı dı dı. Sıradaki numaram için seni yok edeceğim.
Ne oldu lan, geri bastın?
<laughs> İçimdeki şah ortaya çıktı bir anda. Bir anda ortaya çıktı ama. Bir anlık.
Bu bir şaka olmalı.
<laughs> Abi ya bu nasıl bir hero ya? Maviye bak nasıl koşuyor. <laughs> Çalsana. Çalardı.
Gerek yok. O kim lan?
Kim kim?
Çöp faresi gibi kaçışıyorlar diyor. üç yüz altmış beş yirmi gold lazım ya.
Kim diyor?
Ne bileyim kim diyorsa biri diyor işte oyunda.
Hop, two, three, four.
Şu itemi alayım da geleyim sizin yanınıza gençler.
Yara izlerim çok. Kalmadı duman duman.
Şu ağır yarayla bir vurayım şu kayna.
Öküze.
Ağır bir yara açayım böğrüne.
Burn ağrıyor, burn ağrıyor, sırtım ağrıyor, burn ağrıyor, burn ağrıyor, sırtım ağrıyor, sırtım ağrıyor.
O basa basa bir tane farm bastı.
Hey ya, o çok saçma abi ya. İlk wave'deki en fazla iki tane minyon basıyor, geri kalan anasını satayım hiç. Bak gene pink ward var. Allah Allah. Şu pink ward da ne kadar çirkin ya.
Parayı bulan Pink orada şey yapmış.
Vallahi ya. Kalmadı duman duman. Dı dı dı. Hmm.
Lan.
Aha, aha. Penta. Aa. <laughs> Yumi gezdi. Aa. Aa, bu sefer ignite yedin, öldün.
Lan dörtte dördüm gitti lan.
Kalmadı duman duman. Yara izlerim çok. Kafa duman.
Hatta basalım. Lan önce önündeki boku ye de sonra gidersin ya. Bak bu da base atıyor.
Kalmadı duman.
Ay. Yemin ederim götüm götüm.
Oy. Çayın soğudu.
İnhi kesiyor diyor.
Sence LoL'ün en iyi backdoor yapan karakteri hangisi? LoL'ün en iyi backdoor yapan karakteri.
Bilmem.
Bence Sion olabilir, Shaco olabilir, Twitch olabilir.
Her şey olabilir.
Aynen, teleportun oldu mu anasını? Bas teleportu backdoor. Oha!
Lan nereye götürdün adamı lan?
Yerime gidiyorum.
Lan bu manyak ruh hastasına bak lan, bu da beni kovalıyor.
Oraya bir Kassadin gönderdik. Kassadin kassam adam mı?
Sante ölecek. Vay le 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 le. Oy. Ah be.
Bastım mantara.
Aha. Ah. Nasıl? <clears throat>
Mantara bassa ölecek ha.
He. Biter ya. Gidin bitirin. Queen'le Draven tutamaz herhalde.
Hmm, burada da varmış şey. Benim oyunum deyip orada farm kesmesi.
Hmm. No. Ha. Ha.
Bir Q vursam.
Ha.
Gerek yok. Meğersem. Ne lan, çok zehirliyim diye. Çok zehirliyim diyen üstüme geliyor.
Sinsi atak. Ya da izlerim çok.
Yara izlerim çok. Duman duman. Güzel. K'Sante. K'Sante diyor. Buna layıksın diyor. Ha, geliyor ruh hastası. Yana döne. Ben o zaman bir base atarım.
Abi ya şu maçı benim hesaptan at. <laughs>
Hı?
Şu maçı benim hesaptan ataydın diyorum.
Yok ya.
<laughs>
Ne oluyordu senin hesaptan atarsan?
Beleş lepe.
Hmm.
Söverim. Duman duman du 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 du.
İğrenç bir hero'sun ya. on dörde sekiz ne lan?
Le sana geliyor ulti.
Zor atmadı.
Uzun. Sizin Trabzon'da diyor, memlekette diyor, göl yapay mı diyor, uzun göl yapay mı diyor.
Yok canım.
Diyor ki ne yapay mı? Biri diyor ki
Neyse ben kule alayım o zaman.
uzun göl diyor, yapay mı diyor. Ne yapayım?
Aa, ne kadar kill alma aşkı lan.
Bence bu videoyu at.
Atalım.
What? Fırlat.
Du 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 du.
Çay üstünden nasıl da şarkı?
Sena'ya vereyim hadi.
Oha yirmi beş R P mi? Ne? Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, bıngıl bıngıl.
Lan yeter lan. Ne kadar gürültü yaptın lan eşşoğlu eşek.
Gürültü yapmayı severim.